Her anne bebeği için en iyisini ister ve bebek için yaşama en iyi başlangıç emzirmedir. Emzirmek her ne kadar doğal bir süreç olsa da bazı anneler bu konuda yardıma ihtiyaç duyabilirler. Bu nedenle Lansinoh olarak son otuz yılımızı sadece emzirmeye yönelik yenilikçi ürün yelpazemizi geliştirmeye ve anneleri bu konuda cesaretlendirmeye adadık. Yeni Lansinoh Manuel Göğüs Pompası. Bebeğinden kısa süreliğine ayrı kalmak durumunda olan ya da fazla sütünü sağmak isteyen anneler için tasarlanmıştır. Bebeğinizden uzakta olduğunuzda ya da eşinizin onu besleyerek sıcak bir bağ kurabilmesi için her zaman elinizin altında sağılmış anne sütünün bulunması önemlidir. Lansinoh Manuel Göğüs Pompası'nı kurmak ve temizlemek basittir. İki fazlı teknolojisi bebeklerin doğal emiş ritmini taklit eder. Uyarı fazında düşük vakum gücü ve hızlı ritimde göğüs ucu uyarılarak anne sütünün akmaya başlaması sağlanır. Sağım fazındaysa daha derin vakum gücüyle anne sütü göğüsten boşaltılır. Ergonomik Easy Express pompa kolu, vakum gücünü ve hızını kendinizin kontrol etmesini sağlayarak daha etkin sağım imkanı sunar. Ayrıca küçük, kompakt ve hafiftir. Bu sayede yanınızda da taşıyabilirsiniz. Lansinoh Manuel Göğüs Pompası, bebeğiniz istediği sürece emzirmeye devam etmenize yardımcı olur. Manuel göğüs pompası, annelerin daha uzun süre emzirebilmesine yardımcı olur. En özel anınızda Lansinoh yanınızda.